Abi bu mesela Kazakistan, Türkmenistan, Kırgızistan, Özbekistan, bu Türkiye Cumhuriyet, Türk Cumhuriyetleri arasında ya bunlar birbirlerini sevmiyorlar. Bunların arasında da bir şeylik var herhalde. Soğukluk mu var? O bahsedildiği gibi bir birlik yok bizim gördüğümüz kadarıyla.
E şimdi,
Sürekli Türk Birliği diyorlar ya.
Türk Birliği sözde kağıt üzerinde kulağa hoş gelen iyi bir şey. Yani biz de istiyoruz tabii ki. Ben Türkmen asıllıyım. Türk Birliği olsa daha güçlü oluruz. beş altı Cumhuriyet e, yani şey olarak Avrupa Birliği gibi birleşebilirse tabii ki bizim için çok büyük bir şey ama bırak onu, e, Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetleri birbirleriyle şey değil, e, anlaşamıyorlar.
Evet.
Mesela e, Özbeklerle Kırgızlar e, kanlı bıçaklı. Aynı şekilde Uygurlarla Kazaklar aynı şekilde birbirini sevmiyor. E, Türkmenler e, Özbeklerle sorunları yaşıyor, Özbekler Türkmenlerle sorunu yaşıyor. E, oradaki Türk gruplarıyla birbirlerini sevmiyor. Ayrıca onun dışında Türkmenistan mesela yurt dışındaki Türkmenlere hemen sınırın öbür tarafında Afganistan'da üç milyon dört milyon Türkmen var, İran'da dört beş milyon Türkmen var. E, zerre kadar ilgi, ilgi göstermiyor. Onların siyasal, toplumsal sorunlarıyla ilgilenmiyor. Onlar yokmuş gibi davranıyor. Ve bu da e, oradaki Türkmen toplumunda büyük bir hayal kırıklığı yaratıyor. Aynı şekilde Özbekistan'da e, Afganistan'daki Özbeklerle ilgilenmiyor ciddi anlamda. Yine Türkmenistan gibi soğuk değil ama onlara destek de vermiyor. E şimdi uzaktaki Türkiye'de mesela e, şey Türk dünyasının lideri e, bir sürü söylemlere ben yüzlerce toplantıya katıldım. Ama hiç eylemde bir şey göremedim. Mesela Afganistan'da böyle bir olay oluyor. Eğer Türk hükümeti orada mesela bir destek verseydi belki Afgan devletine daha fazla baskı olacaktı ve Afgan devleti bunu çözmek için çok şey yapacaktı, uğraşacaktı. Orada Türkmenlerin sahipsiz olmadığı ortaya çıkacaktı ama Türkiye'den de bir o konuda bir destek olmadı. Bütün o söylemlere rağmen. Şimdi yani yurt dışındaki Türkler sadece şey değil, yani Türkmenler değil, Türkmenistan'ın Türkmenler de, Kazaklar, Kırgızlar da şeyler de hepsi Türk dünyası konusunda bir hayal kırıklığı e, yaşıyorlar ve e, yani çünkü şu ana kadar söylemlerin yirmi yıldan, otuz yıldan beri sürekli tekrarlanan e, Türk dünya söylemlerinin hiçbirisi ne uygulamada göremedik.
Yani diğer o zaman Türk Cumhuriyetleri de bunu buna soğuk bakıyor demek ki. Yani davranışlarından bunu anlıyoruz biz. Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Özbekistan. Bunları bir çatı altında toplamak yani bu senin anlattığın tabloya göre mümkün değil gibi görünüyor şu anda.
Mümkün, şu anda mümkün değil. Çünkü onlar e, şeye bir Kazak
Rusya'nın etkisi var mı burada peki?
Tabii Rusya'nın yüz elli yıldan beri sadece Sovyet dönemi değil, ondan önceki Çarlık döneminde sayarsak yüz elli yıldan beri Rus etkisi var ve onlara bu şeyler e, beyinlerine e, şey yapılmış, iyice kazanmış durumda bu şeyler, e, onlara ayrıştıran şeyler. Mesela Türkmenistan'da şeydir, e, şey aşiretçilik çok yaygındır. Bu Rusların bıraktığı bir miras. Mesela e, şu anda iktidarda olan Teke aşireti e, diğer aşiretleri küçümser. Mesela e, şeyde Afganistan sınırında Lebap vilayetinde yaşayan Türkmenler, Lebap Ersari Türkmenleri. E, onları mesela şey yapar, küçümser.
Evet.
Aynı şekilde Afganistan'daki Türkmenlerin çoğu da Ersari aşiretinden. Hani e, kim hangi aşiret iktidardaysa diğer aşiretleri biraz e, şey onlara tepeden bakar, haklarını kısıtlar ve buna benzer şeyler var. Kazakistan'da da Ulu Cüz, Küçük Cüz, Orta Cüz diye şey var. Şu anda iktidar Ulu Cüzlerde, diğer cüzlere karşı bir mesafe var. E, Kırgızistan'da da bunu görüyoruz. Hani maalesef bu her yerde var. Rusların bıraktığı miras bu illetten bizimkiler maalesef kurtulamadı. Oysa bunların bir an önce ortadan kaldırılması lazım. Mesela Kazakistan'da e, Uygurlara karşı büyük bir tepki vardı. Yani kimse sevmez.
Kazakistan.
Ne, bunun bir gerekçesi de yok. Ama büyük bir tepki var.
Sebep ne peki yani?
Sebep yok.
Kazakistan.
Açık bir sebep yok ama Uygur'a, Uygurlara karşı bir tepki var. Hani Uygurlar e, şeye bölücü, bizim toprağımızı almak istiyor gibi bir iddiaları var ama Uygurların öyle bir eylemi yok.
Ha.
Bir e, şeyde Kırgızistan'da mesela e, iki bin onda biliyorsun daha önceki yıl doksanlı yıllarda iki üç defa Özbeklerle Kırgızlar arasında kanlı bıçaklı çatışmalar yaşandı. Yüzlerce kişi öldü. Yani e, orada e, Özbekleri sevmezler.
Buradaki sebep ne?
Burada da bazı toprak anlaşmazlıkları var aralarında, su anlaşmazlıkları var. Sovyetlerin zamanında şey yaptığı, o bırakıp gittiği sorunlar. E, aynı şekilde Özbeklerle Türkmenler arasında da o kadar iyi değil. E, çok kötü de değil ama e, şey kaşıdığın zaman araya da patlamaya neden de olabilirsin. Buna benzer şeyler var. Her cumhuriyette buna benzer olaylar var. Aslında e, Türkiye'ye gelmeden önce, yani Türkiye'ye, Türk dünyası eylemleri Türkiye'ye kadar taşımadan önce Orta Asya'da o beş cumhuriyetin veya dört cumhuriyetin birleşmesi lazım kendi arasında.
Tabii.
Yani
Önce onların e, olayı halletmesi lazım aslında.
onları birleşemiyorlar. Mesela yanı başında, Orta Asya'nın yanı başında Kazakistan'ın, Kırgızistan'ın, Türkmenistan'ın ve Tacikistan'ın yanı başındaki Uygurlar Doğu Türkistan'da Çin yönetim altında kamplara götürülüyor, işkence ediliyor, insanlık dışı uygulamalarla karşılaşıyorlar ve bütün dünya ayağa kalk, kalkmış durumda. Bütün Batı ülkeleri Uygur soykırımını tanıdı.
Tanıdım.
Uygurlara soykırım olarak tanımladı. Buna rağmen e, Orta Asya Cumhuriyetleri, Türk Cumhuriyeti hiçbir kılını bile kıpırdatmadı. Çin'e tek bir laf da söylemediler.
İlginç.
Oysa Çin'le e, çok yoğun ticari ilişkileri var. Çin'e baskı uygulama şansları var en azından ticari açıdan. Şey anlamda Çin'i, Çin onların e, şeyine, enerjisine ihtiyacı var. Kazakistan'ın, Türkmenistan'ın mesela biraz etki edebilir. Bunu kibarca da olsa dile getirmediler. Yani bana dokunmayan yılan bini yaşasın e, mantığıyla hareket ediyorlar.
Ve yüz yıl önce, yüz elli yıl önce Çarlık Rusyası e, birer birer Türk halklarını işgal ettiği zaman e, bu şekilde davranmışlardı. Mesela e, Kazakları işgal ettiği zaman Türkmenler ve Öz- Özbekler sadece buna bakmıştı. E, ondan sonra Kırgızlar işgal ettiği zaman da Türkmenler, Özbekler bakıyordu. Türkmenler işgal edildiği zaman Özbekler e, hiç e, şey tepki göstermiyordu. Bu şekilde e, Çarlık Rusyası bin dokuz yüzlü, bin sekiz yüzlü yıllarda birer birer Türk halklarını tek tek işgal etti ve bütün Orta Asya'yı ele geçirdi. O zaman da bir birlik yoktu maalesef. Olsaydı bu işgal bu kadar rahat bir şekilde gerçekleşmezdi maalesef. Bugün de şimdi doksan birde e, Sovyetler Birliği dağıldı, Türk Cumhuriyetleri bağımsızlığa kavuştu, iyi oldu ama bağımsızlığı pekiştirmeye yönelik hiçbir eylem de yok maalesef. Şu anda dışarıda bir olay olduğu zaman herkes Rusya'ya bakıyor.
Eylem yok.
Rusya'dan direktif bekliyor. Kazakistan'da bir iç olay oldu biliyorsunuz yılbaşında. Hemen Rusya'yı imdada çağırdılar.
Orada
Afganistan'da Taliban iktidara geldi. Hemen Rusya'yı imdada çağırdılar ve Afgan sınırında ortak tatbikat yaptılar Taliban'a karşı. Yani biz artık kendimizi kendimiz korumamız lazım. Rus'un etkisinden çıkmamız lazım düşüncesi maalesef Orta Asya yönetimlerinde yok.
yok. Teşekkürler abi verdiğin bilgiler için. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Gelsin.